Arpalık köyündeyiz. Yine Arpalık köyünde yanımızda bir amca var. Amca, senin adın ne?
Mustafa Aslan.
Ne kadar dertli çekiyorsun böyle ya?
Öyledir he.
Ne oluyorsun? Çok mu içiyorsun? Ne oluyorsun cigarayı?
Ciğerayı çok içerim he.
He. Ne oluyordun? Bugün ne oldun? Anlat bakayım.
Bugün Akdağ'daydık, gezdik geldik.
He.
Ne anladım ki? Aynen böylece gariban duruyor.
Anlat bakayım. Çoluk çocuk var mı?
<laughs> Var var da hep dağıldı. Yanımızda hiç kimse yoktu.
Kaç tane?
10 tane.
10 tane.
He.
He.
Ama yanında hiç kimse yok.
Bir say bakayım isimlerini, bir say bakayım. Ne kadar dertli çekiyorsun öyle cigarayı?
Murat, Ayhan, Kenan, Talip, Hüseyin, Yıldırım.
He. Hı.
Bunlar oğlanlar.
Ha, neredeler bunlar?
Bunların beşi Fransa'daydı. Biri hapiste. Kızların biri Peyik'te, biri Fransa'da, biri Beleçakavağı'nda.
Belekçan'a hiç yürüyerek gittin mi?
Çok.
Vallahi mi?
Eskiden 68, 76'ya kadar at araba koşardık. Oraya giderdik, gelirdik, yayan giderdik. 76'da motor aldım, ondan belli gitmek yayan. Araba olur, motorla giderik. İşte böyle.
Etçik gençliğini anlat bakayım.
Gençliğim ne gördüm ki, gittim Kıbrıs'a, askerliği orada yaptım, emekli oldum.
He.
Oradan.
Hı.
Çiftçi Bağkur'una 70 lira istediler, yatırıp onu da olmadım. Bir aylığına duruyorum yani.
Tek aylık var. İşte böyle. Çiftçilik yaparım. 87'ye kadar çok davarcılık, malcılık yaptım. Bıraktım onları. Hep o karşılar ağıl ahır yerleri hala durur.
Köye niye Arpalık Köyü demişler?
Bura göçmüş gelmiş Davulbaz'dan buraya. Dört kardeşim Konya'ya, Çorum'a, Yerkoy'a gitmişler. Biri de burada kalmış. Bura hep ormanımış. Kutuyu sökmüş, arpa ekmiş, ondan geçinmiş. Sonra koy büyüdü yani. Hadise böyle yani.
Hı.
İşte daha ne anlatayım.
Kenan abi anlat bakayım.
Hey Kenan ne orada? Kenan gitti 12-13 senedir Fransa'da.
Gelmiyor mu?
Gelir her sene gelir de bu sene gelemedi.
Gelmedi mi bu sene?
Gelmedi.
Etçik gençliğini anlat bakayım.
Gençliği okudu gittiler.
He.
Liseyi okudu gittiler. Askerliği yaptılar.
Hiç dayağını yedi mi?
Ha arada belki bir şamar vurmuşsundur. Onda çok değil de yani.
Değil mi?
Çocuklara kıyamam ben. Çok nazlı büyüdüler he.
Değil mi?
Hep de okudular. Liseyi İmam Hatip'i kızlar bitirdi. Geride evlendiler yani.
Hmm.
İşte böyle. Hadi söyle bayım. Ben size püskürt de getireyim. Kayfe geliyor söyle.
Ne ya?
Söyle.
Söyleyeceğim. Kim söyleyecek seninle şimdi?
Söyle söyle. Ben anlamam ben.
Nasıl anlamam?
Vallahi beceremem.
Mani bilin mi?
Hiçbir şey bilmem.
Vallahi mı?
Vallahi zorlu.
Saçları ne ördün de arttın böyle?
Saçlar <laughs> çalışı çalış.
He.
Çalışı 50'den belli. Hep çalışırım yani.
Bu köyün nesi meşhur?
Burada hiç meşhur olan bir şey yok.
Var mı burada tekke mekke, alim malim?
Yok yok yok. Öyle hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok.
Hmm. Köy halkı neyle geçimini sağlıyor?
Hep çalışmayla. Türkiye'de. Su, he, gurbetçiliğin, he.
Sağa sola gurbetçiliğiyle, değil mi? Her evden biri gidiyor ellem.
He, dışarıda da çok. 50 tane adam var.
He.
İzmir'de var, Fransa'da var. Getir, getir le getir.
Hala o neyi getirsene hala.
Getir kız. <laughs> Kameraya çeker diye korkuyor.
Hala gelsene hala. Yok yok, kapalı kamera gel.
<laughs> Bak hele.
Gel bak.
Şu iyisinden püskürt getir. He, Kenan'la haberliymiş he.
Kenan'ın haberi var, Kenan abinin, gel.
Yok yok huylandı gelmiyor.
Huylandı mı?
<laughs> Gözünden arızalı ya. Gözü ağrıyor ya.
Bak Kenan abi anamla babamı çok çek dedi. Ne yapacak bak halam da kameraya çıkmıyor.
He. Çıkmıyor yani. Onun devam doktora götürüyorum, gözünden arıza oldu.
He. Rahatsız mı?
Rahatsız.
He, Allah şifasını versin.
Amin. Hadi gel anam al.
Bir kahve molası verek o zaman, sonra devam edek değil mi?
He, aynen öyle.
Bu ne bu belediye çiniği gibi bu?
Bundan yaparız. Burada böyle.
Cezve mi bunun adı?
He, cezve.
Cezve. He. İyi bir kahve molası yapak da ondan sonra devam edelim o zaman.
He, hadi bay. Sen de al.
Şu da şey, şeftali.
O şeftali.
He, bu da bir yaşında.
Doğru.
Bu da yetişti bak.
Teyze çektiysen.
Beni tanıyan Arpalık köyünden herkese selam gönderiyorum. Haydi hayırlı günler olsun. Tamam mı?
Arpalık Köyü'nde çekimlerimiz devam ediyor. Yanımızda bir amcamız var. Amca sen anlatmayayım, kimsin?
Ben Arpalık'tan Musa.
He.
Bu köylü doğma büyüme bu köyün yerlisiyim.
Anlatmayayım şu Arpalık Köyü'nü.
Arpalık Köyü çok güzel bir şirin yer.
Hı.
Evet, armudu bol, ahladı bol, insanları menşur, misafirperver.
Hı.
Doğru.
He. Yenmiş, içilmiş bunlar söylenilmez Davut Bey. Efendi bu hane bize ait.
Hı.
Hanemizin önünde şöyle sizleri gördük, çok memnun olduk biz. Gurur verdiniz. Bizi gururlandırdınız. Ne mutlu olduk.
Evet.
Allah razı olsun sizden. Burası işte bize ait olan bir hane.
Evet.
Davut Bey. Bundan bu yana işte bizimki bu işler çiftçilik, ilaçberlik, git gel.
Evet.
Başka yapacak bir iş yok. Biz bir köylüyük. Ha, o şekilde devam ediyor işte bu işte. Konuşmalarımız da bu kadar mı Davut Bey?
Ha, bu arkadaş kim?
Bu arkadaş Sorgun'dan Hasan.
Sorgun'dan Hasan ne için gelmiş?
Hasan Adelere. Bu pazarlık için gelmiş.
Hadi pazarlık yapın o zaman.
Ha, bir pazarlık tut baba.
Ha.
Ha.
Ha, ne verecek?
3,5 lira üste vereceğim sana.
Abi 2 lira hayırlı olsun diyecek.
Olmaz ki.
Olur.
İnan olmaz.
Olur.
Olmaz hacı baba.
2,5.
Olmaz, olmaz.
Olur.
Olmaz. 3250, 250 almayayım. Bu sadayı. Dur hele. Hayırlı olsun da geçsin.
Yok, çoğa gider.
Yok yani.
3000 lira. Bırak 250. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. İki taraflı.
Tamam.
Her iki taraflı da hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ne aldınız ne verdiniz ya siz?
Abi bir tohumluktan abi.
Tohumluk dana verdik, ufak bir dana aldık.
O nasıl oluyor? Niye veriyorsunuz, niye alıyorsunuz arkadaş ya?
Büyüğü aldık, küçüğü verdik.
Biraz...
3 lira düste verdik.
O nasıl oluyor?
Bu da böyle bir pazarlık.
Allah Allah.
He, tohumluk.
Bu işe benim aklım yetmedi ya. Alıyorsunuz, veriyorsunuz, üste veriyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz.
Davut Bey, alı yok, veri yok. Ya pazarlık.
İneklere tohumluk aldık adam.
He, tohumluk.
He.
Tohumluk.
O işten siz anlarsınız. Sizin köyde bir Erhan diye biri varmış ya.
Erhan iyi tanırım kendilerini.
He. Ne mi?
O benim <laughs> oğlum.
Oğlum çağır bakayım şu oğlunu çağır da bir de onunla röportaj yapalım.
He, he. Erhan gel bakayım Erhan gel.
Ya Erhan neredesin la Erhan?
Erhan gel.
Anam Erhan buradaymış ya la.
Davut Bey'le röportajınızı yapın.
Erhan ne örüyorsun la?
Abi iyiyim, iş güç uğraşıyoruz. <coughs> Kendi işimizle uğraşıyoruz. İlin içinde çalışmıyor.
He. Hı.
Durumlar böyle.
Sen benim radyoyu kaç yıldır dinliyorsun Erhan?
Abi senin radyoyu açtın açalı dinliyor.
Değil mi?
Evet.
5-6 yıldır aşağı yukarı arıyorum.
Evet, aynen.
Ben yayındayken şarkı istiyorum. Hangi şarkıyı çok istedin en çok?
Valla babamın istediği bir şarkı vardı Aşık Kadir'den Gelin şarkısı. Onu çok çoğunlukla onu istiyor.
He.
Babamın isteği, yapacak bir şey yok.
He.
Allah razı olsun, siz de isteğimizi yerine getiriyorsunuz. Bizleri kırmıyorsunuz.
Evet.
Radyonuz da güzel, yayınınız da süper. Bu abi yapacak bir şey yok.
Senin teknik özelliklerin ne?
Teknik özelliklerim abi, elimden her iş gelir.
He.
Her işe girdim mi çalışırım, dumanını attırırım, elimden iş kaçmaz.
He.
Kendi işimizde çalışıyor, başkasının işinde çalışmıyor. İş bu abi.
İyi.
Ha. Söyle.
Bir tane türkü söyle her. Olmaz.
<laughs>
Bir tane de türkü söyle.
Olmaz. Patlat bir tane söyle.
Neyi söyleyeyim ki abi, böyle olur mu boş boş?
Neyi söylersen söyle ya, olur ya. Şu zırıltıyı bir kes emmoğlu.
Kamil!
Dur. Dur dur.
Tamam tamam, bir zırıltıyı bir kes bakayım. Al bakayım.
Neyi söyleyeyim abi,
Bir tane şöyle buyur bakayım.
İçinden ne geliyorsa.
istediğiniz parça var.
En çok sevdiğin, söylediğin ne varsa hani dağ başında söylüyorsun ya estiği zaman.
Evet.
Patlat bakayım.
Hastanenin kapısına kar doldu. Onu
Tamam o zaman şöyle oturayım.
Hı, hadi bakayım. Hadi otur, kütüğün üstüne otur. Onlar kabuk ne ki şu kütüğün üstüne otur ya.
Ha ya dur.
Kabuğun üstüne kalkamayacağım.
Devam et.
Ana cuvarayı da hiç elinden düşürmüyor arkadaş ya.
Ne yapayım abi?
Hadi bakayım. O türküsü de...
Hastanenin kapısına kar doldu, gafil düştüm yüreğime dert oldu. Anam hastaneye ben de varmazdım, hastanenin köşeleri yurt oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım, hastanenin köşeleri yurt oldu. Açma pencereni demesin yerler, bugün efkarlıyım bilmesin eller. Köyüme varınca verem mi derler, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Köyüme varınca verem mi derler, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Merdivenden çıktım ya basa basa, ciğerim kurudu kan kusa kusa.
Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Cebimde kalmadın artık metelik, sorma anam sorma ciğerim delik. Ağzımdan geliyor bölük bölük, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Ağzımdan geliyor kan bölük bölük, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Mezarım üstünde yayılan koyun, gelin ahbaplarım elbisem soyun. Yavrular gelmeden kabire koyun, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Nazlı yar gelmeden kabire koyun, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme.